Evet kıymetli gönül dostlarım, selam ve hürmetler olsun kıymetli dostlar. Bizler de Manisa'nın Soma ilçesindeyiz. Bilindiği üzere iki bin on dört yılında Manisa Soma'da e, elim bir kazada üç yüz bir madenci abimiz, arkadaşımız, e, vefat etmişti. Bizler de onların istirahatgahındayız kıymetli dostlar. Göründüğü gibi şehitlik yapılmış. Çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık. Tabii ki elim bir acı, elim bir, e, olay. Allah rahmet eylesin tüm madenci şehitlerimize, tüm şehitlerimize. Mekanlar cennet olsun. E, Zonguldak'a gidiyoruz. Efendime söyleyeyim Bartın'a gidiyoruz. Oralarda da onlarca madenci şehidimiz var. Görüldüğü gibi, e, güzel de bir çalışma yapılmış madenci şehitlerimize. Dün babalar günüydü. Tabii ki onlarca evlat, onlarca eş, onlarca anne baba, e, yürekleri yandı. Her haneye, her eve bir acı düştü. Tabii ki Allah rahmet eylesin. Hiçbirimizin yarına çıkacağı garantisi yok ama, e, bizler için de Türkiye'nin en büyük, e, işçi kazasından bir tanesiydi Soma maden kazası. Tekraren Rabbim cümlesine rahmet eylesin. Mekanlar cennet olsun. Evet, güzel güzel böyle al yıldızlı bayrakları da yapılmış. Madenci lambalarını şöyle Hasan abi şöyle de gösterelim abi. Gördüğünüz gibi ocağa indikleri madenci lambalarıdır bunlar da. Ee, bütün isimleri tek tek yazılmış. Ee, güzel anıt yapılmış. Anne, eş, teyze, dayı olarak da böyle. Ee, güzel bir çalışma yapılmış. Tekraren, e, Allah rahmet eylesin. Mekanlar cennet olsun. Evet, bizler de yolumuz buradan geçerken bu güzel, e, şehitliğimizi de ziyaret etmek istedik kıymetli dostlar. Bu vatan için, bu memleket için, aziz bayrak için canını kanını sayan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, a-, yaşayan bütün annelerimize, babalarımıza Rabbimizden sağlık, sıhhat diliyorum. Evet, şöyle göründüğü gibi ay yıldızlı bayrağımızı da böyle kara toprağın üzerinde dalgalanıyor. Her ne olursa olsun bu cennet vatandan bizleri Rabbimiz ayırmasın. Bu ay yıldızlı bayrağımızdan bizleri ayırmasın kıymetli dostlar. Evet, Manisa Soma'dan üç yüz bir madenci şehidimizin diyarından selam ve hürmetler kıymetli dostlar.